Sayın Valimiz, Sayın Milletvekillerimiz, Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Başsavcımız, Sayın Bölge İdare Mahkemesi Başkanımız, Sayın İl Başkanlarımız, Emniyet ve Jandarma Teşkilatımızın kıymetli mensupları, Polis Akademisi Erzurum Polis Meslek Eğitim Merkezimizin kıymetli hocaları, mezuniyet sevincini yaşayan polis kardeşlerim ve kıymetli aileleri, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri Erzurum POMEM 29. mezuniyet töreninde sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün Erzurum Polis Meslek Eğitim Merkezimizle birlikte 9 aylık zorlu eğitimlerini tamamlayan 21 Polis Eğitim Merkezi'ndeki toplam 12.076 öğrencimizin mezuniyet sevincini yaşıyoruz. Mezuniyetlerinizin vatanımıza, milletimize ve devletimize hayırlar getirmesini Allah'tan niyaz ediyor. Her birinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Değerli kardeşlerim, bazı meslekler vardır, en başta adanmışlık ister. Üniformasında taşıdığı ay yıldız gibi büyük sorumluluğu ve ağırlığı vardır bu mesleklerin. Fedakarlık ister, gayret ister, azim ister. İşte polislik tam da böyle bir meslektir. Suçlunun ve zalimin karşısında dimdik durmanın, her ne pahasına olursa olsun milletini korumanın adıdır polislik. Yüreklerde çarpan vatan aşkının, millet sevdasının tezahürüdür. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifadeleriyle herkesin polisi kendi vicdanıdır. Fakat polis vicdanı olmayanların karşısındadır. Kardeşlerim, 2200 yıllık büyük bir devlet geleneğine sahibiz.
Ecdadımız adaleti, ahlakı ve vicdanı merkeze alan nice medeniyetler inşa etti. Anadolu'yu insanlığın umuduna dönüştürdü. Doğudan batıya, Asya'dan Afrika'ya hilalimizi ve yıldızımızı gören gözler umutla ve sevinçle doldu. Masumların duası olduk. Masuma zulmedenlerin korkusu olduk. Bu mazi, bu tarih bizim geleceğe yürürken, Türkiye yüzyılını inşa ederken en büyük sermayemizdir. Bu sebeple Türk polisi demek herhangi bir ülkenin polisi demek değildir. Temsil ettiğiniz değer ve mana şanla, şerefle inşa ettiğimiz bir tarihle var olmuştur. 100. yılını tamamladığımız ikinci asrına ise Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde büyük ve güçlü Türkiye hedefiyle yürüdüğümüz son devletimiz olan Türkiye Cumhuriyeti büyük sınamalardan ve zorluklardan geçti. Evet, büyük badireler atlattık. Dahili ve harici fetahların emelleri hiçbir zaman son bulmadı. Çok geriye gitmemize gerek yok. 8 yıl önce hendek kazarak huzurumuza, güvenliğimize ve kardeşliğimize kasteden bölücü terör örgütü de 15 Temmuz gecesi alçak bir teşebbüsle milletimize ateş açan, bomba atan FETÖ ihanet şebekesi de amaçlarına ulaşamadı. Milletimizin kardeşliği, beraberliği ve kahraman güvenlik güçlerimizin dirayeti hamdolsun. Bütün şebekeleri, bütün teşebbüsleri akamete uğrattı. İstiklal şairimiz merhum Mehmet Akif ne güzel dile getirmiş. Girmeden tefrika bir millete ona düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Evet, milletimizin yüreği bir vurdukça, milletimiz bir, devletimiz daim olmaya devam edecek inşallah.
İşte bunun en güzel güvencesi de sizlersiniz. Sizin gibi evlatları yetiştiren elleri öpülesi analar babalardır. Mezuniyet sevincini yaşayan kardeşlerim, sizler Nene Hatun'un diyarında bu şanlı üniformayı kuşandınız. Büyük bir milli bilinç ve vazife şuuruyla cennet vatanımızın dört bir köşesinde görev yapacaksınız. Eğer sokaklarımızda, caddelerimizde, şehirlerimizde huzur olacaksa bu sizlerin sayesinde olacak. Milletimiz evinde başını yastığa güvenle koyacaksa bu sizlerin emeği ve fedakarlığıyla olacak. Sokaklarımızda, şehirlerimizde her türlü suç ve suçluyla amansız bir şekilde mücadele edeceksiniz. Teröre, zehir tacirlerine, kaçakçılara, organize suç örgütlerine göz açtırmayacaksınız. Hukuka bağlılıktan asla ama asla ayrılmayacaksınız. Kanunların size verdiği yetkiyi kullanırken sınırları asla aşmayacaksınız. Meslek hayatınız boyunca kanundan, hukuktan, ahlaktan, milletimize bağlılıktan ve devletimize sadakatten asla ayrılmayacaksınız. En puslu gecelerde dahi daima sizlere doğru yolu gösterecek olan vicdan pusulanızı hep takip edeceksiniz. Ve asla aklınızdan çıkarmayın. Artık sizler İçişleri ailemizin birer ferdisiniz. Hepimizin tek bir gayesi var. O da aziz milletimizin huzur ve güvenliğidir. Yolunuz, bahtınız açık olsun.
Değerli kardeşlerim, suç odaklarıyla daha etkin mücadele etmek için emniyet teşkilatımızın yapısını her geçen gün güçlendiriyoruz. Yeni imkanlar ve teknolojilerle kabiliyetimizi artırmaya, aramıza katılan siz ve sizler gibi kahramanlarımızla da büyümeye devam ediyoruz. İnsanımızın can ve mal güvenliğine tehdit oluşturan her türlü suç ve suç örgütü ile mücadeleyi Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve sizlerin üstün gayretleriyle hep birlikte kararlılıkla sürdüreceğiz. Gözlerinin içi gururdan ve mutluluktan parlayan anne ve babalar, vatanına, milletine, bayrağına bağlı böyle evlatlar yetiştirdiğiniz için hepinizden Allah razı olsun. POMEM'deki değerli hocalarım, verdiğiniz eğitimler, aktardığınız tecrübeler ülkemizin güvenliğini birer zırh gibi kuşatıyor. Sizlerle çok daha güçlüyüz. İyi ki varsınız. Emeklerinizin karşılığı ödenmez. Sizlere teşekkür ediyoruz. Bu duygularla vatan uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi, tüm kahraman polislerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Polislik mesleğine hayatını adayan ve emekli olan emniyet teşkilatımızın kıymetli mensuplarına şükranlarımı sunuyorum. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Devletimiz daim olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Kalın sağlıcakla.